Video çektim, farkındayım. Büyük mü arkadaşlar dediğim kısım görünmedi bile. Adam gözümün önünde fake yapıyor. Alo. Lan gözümün önünde hack yapıyor adam. Abi sen o kadar bak, bunları da hileyle almış. Bunları alması mümkün değil Robux'suz şekilde. Lan gözümün önünde hack yapıyor. Şuna bakın. Şimdi gidiyor her şeyi toplamaya. Abi sen gözümün önünde hack yaptığının farkında mısın şu an? Sen şu an gözümün önünde hack yaptığının farkında mısın abi? Lan gözümün önünde hack yapıyor. Leon 54 Pro. Aa, hack. Abi hack yapıyorsun. Hack yapıyorsun. Hack yapıyorsun. Big Games, Big Games. Big Games. Hack. Big Games hack. Yani tabii beni görmeyecek de adamı bir korkutayım şöyle. Big Games hack dedim. Büyük oyunlar. Abi gözümün önünde hack yapıyorsun sen şu an. Farkında mısın acaba? Ben farkındayım ama. I don't have hack. Ha, I don't have hack. Ha. Bunların hepsi kendi kendine kırılıyor. Ya yalancı. Bir de hack yapmadım diyor. <coughs> Şuna bakın arkadaşlar. What? Yani adam gitti, hala kırılıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada en son taktikten kalan şeyler var. Abi adam gözümün önünde hack yaptığının farkında bile değil. No'ya tıkladım lan. Şurada bir şey kıracağım Allah aşkına. Ben bu serverden çıkarım oraya. Dur dur, hack yapıyorum. Pedim de çalar. Beleş verir misin? Zaten bir sürü güçlü pedim var. Hayır hayır, uğradı. Ne olduğunu bilmiyorum böyle olduğu zaman. Bana bunu layık görüyorum beleş olarak ya. Ya arkadaşlar, bir şey kırmaya çalışıyorum şurada. Taktik yapacağım. Adam gözümün önünde geliyor, hack yapıyor ya. Ya böyle bir şey olamaz ama ya. Ya git başka serverda hack yap. Ya bunlar nasıl kendi kendine kırılıyor? Ne oluyor? Abi gözümün önünde yapıyor bir de bunu ya. Bir de hack yapmadım diyor üstüne. Hack'i sevmem, hack yapmadım diyor. I don't hack. Yaş. Abi Allah aşkına bu ne ya? O kadar Galaxy Fox var, bir şey de beleş vermedi lan. Abi şaka gibi bak, millet hack'i izliyor.
Millet hack'i izliyor. Artık çık şu oyundan. Ne olduğunu da bilmiyorum adamın ismini de, çıksın artık şu oyundan. Bu arada şu elması da bir kırayım. İnşallah adam kıramaz. İnşallah bunu kıramaz. Ya gözümün önünde hack yapıyor adam. Server değiştireceğim. Ama önce şu bir kırılsın çünkü taktiğim var. Evet. Lan oğlum ya bir yürü git. Ama ben kırmışım gibi oluyor. Benim vurduğum şeyleri o ekleyeyim. Nedense öyle bir şey oluyor. Bak bunlar benim, bu benim paketimi de çalabilir. Yani hackli ya. Abi hack yapma ya. Hack yapma ya. Ya niye hack yapıyorsun kardeşim? Biz burada kendimizi oynuyoruz. Ne güzel kasıyoruz. Sen gelip burada hack yapıyorsun ama bu haksızlıktan başka bir şey değildir ki. Please. B. 2B. Bari bir beleş 2B pet verir misin bana? 2B ateşler misin bir tane? 2 milyar. 2 milyon ateşle bakayım bana bir tane. Lan oğlum 2 milyon vereceksin altı üstü. Zaten hack yapıyorsun. Hack yapan bu değil ama galiba ya, diğeri. River 117. Bu galiba hack yapan değil. Hangisi hack yapan bunların hala anlamış değilim. River 117'ye bir trade basayım bakayım, inşallah verir. River 117. Neyse. Ben hemen arkadaşlar server değiştiriyorum. Eğer bu taktiğim de bozulursa. Çünkü adam gidiyor gözümün önünde hack yapıyor lan. Hack yapma, hack yapma, hack yapma. Ya ama ya. Biz burada zar zor kasıyoruz arkadaşlar. Öyle oynuyoruz. Robux harcamadan geldim ben buralara kadar ama adam hack yaparak oyunu bir saatte bitiriyor ya. Ben bir saate geçtim, yarım saatte bitiriyor. 20, 15 dakikada falan bitiriyor. Hani bu haksızlık değil mi arkadaşlar? B Games'in bu hackleri bir şekilde önlemesi lazım. Hani zor şeyler olduğunu yazıyor sürekli ama çalışırsa yapar yani, bir yerden başlamak lazım. Çünkü böyle hackler yapıyorlar, bizim hakkımızı yiyorlar. Hakkımıza giriyorlar. Liderlik tablolarında bizim birinci olmamız lazımken el emeğiyle yaptık. Onlar hackliyorlar ve liderlik tablolarında birinci, ikinci oluyorlar. Bu haksızlık değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben kapatıyorum videoyu. Bu videoda klasik kapanış yapmayacağım. Sinirim bozuldu.